Ah.
Ciddi olamazsın Cihan.
Çok ciddiyim. Orada aldığım avansın hepsi var zarfın içinde. Bu sözleşmenin iptali meselesinde de bana yardımcı olursan çok sevinirim.
Yapma böyle Cihan. Hem Sayarlar buranın tek ortağı değil ki.
Fark etmez. Ben onlarla çalışmak istemiyorum. Ayrıca da sana da aşk olsun. Sen bence biliyordun bu hadiseyi, bana söylemedin ama.
Senin için bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Önemsemezsin sandım.
Önemserim. Yanlış düşünmüşsün.
En azından biraz daha düşün. Kızların için. Dostun olaraktan rica ediyorum.
Dostluğumuz baki, arkadaşlık, dostluk baki ama ben onlarla çalışmamaya yemin ettim. Daha Sayer Koleji'nden ayrılırken yemin ettim. Olmaz. Evet.
O kadar kötü mü durum?
<laughs> Yani ekonomimiz hasta olsa doktor birkaç aylık ömrü kaldı falan derdi herhalde.
O derece umutsuz yani.
Yani hatta şöyle ki alın evine götürün. Son günlerini bari evinde huzur içinde <laughs> geçirsin falan da derdi. <laughs>
Ya tamam, yani hallederiz. Ne yapalım? Biz de önlemler alırız. Ne bileyim, buradan çıkarız, daha küçük bir eve taşınırız mesela. Masrafları kısarız. Ben zaten Melda'nın yanında işe başlayacağım. Hani en azından sen bir iş bulana kadar öyle idare ederiz. Ne olacak ki? Hadi üzülme sen, üzülme.
Her şeye rağmen çok mutluyum. Neden biliyor musun? Çünkü sen yanımdasın ve sen benim yanımda olduktan sonra ben her şeyin üstesinden gelirim.
Hı.
Aman.
Çok iyi şeyler duymuştum bu üniversite hakkında. Oğlum böyle büyük fırsat kaçar mı? Ne biçim adamsın ya?
Büyük fırsat peşinde değilim ben. Huzurla çalışmak peşindeyim.
Aslında bir şey var ama sana uyar mı bilmiyorum.
Ne var?
Benim eski okul. Beden eğitimi öğretmeni arıyor. Ama öyle bildiğin özel okul gibi değil. Kenar mahallede bir devlet okulu. Ne dersin?
Olur bakarız. Sabahleyin evden iş bulacağım diye çıkan sonra bütün gün kahvede oturup <laughs> eve akşamleyin gelen adamlara benzedim. Oh.
Çıkmadı mı hiçbir şey?
Yani çıkmadı aslında, çıktı da. Çok bir şey değil ya. Benim bir akademiden arkadaşım vardı. İşte bir okula beden eğitimi öğretmeni arıyorlarmış.
İyi işte, ne güzel.
De işte kötü bir yer anladığım kadarıyla yani. Pek bir şey bekleme dedi bana.
İyi canım yani nasıl olsa öyle bulduğun ilk işe gireceksin, çalışacaksın diye bir aciliyetimiz yok değil mi?
Yani.
Tamam biraz daha idare ederiz. Ben zaten yarın Melda'nın oraya gideceğim. Oraya başlarsam biraz daha idare etmiş oluruz.
İşte burası hocam.
Berbat yani. Çocuklar sakatlanır burada ya. Çiviyle tutturmuşlar bunu ama buraya çivi çakmamışlar yani.
İşte o ilk çiviyi siz çakarsınız. Merhaba, okul müdürü Turgut.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi yani.
Ama okulumuzu pek beğenmediniz herhalde. İşte o ilk çiviyi siz çakarsınız ve her şeyi de devletten beklemezsiniz hocam.
Biz ilk çiviyi tabii ki çakarız ama vergiyi de devlet bunları yapsın diye veriyoruz ya.
Vallahi hocam sen bilirsin. Sırada çok adam var bekleyen. Seni önerdiler diye ben bir görüşeyim dedim.
O zaman ben size engel olmayayım. Siz görüşün diğer arkadaşlarla. Sağ olun.
Çok zamanımız yok. Yarına kadar haber edersen.
Nasip kısmet. Sağ olun.
Okul çıkışı bir grup öğrenci arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle başlayan tartışma kavgaya dönüştü. Bıçakların kullanıldığı kavgada iki öğrenci yaralandı. Öğrencilerden 16 yaşındaki İA'nın yaraladığı 16 yaşındaki TP ile 17 yaşındaki RM hastaneye kaldırıldı.
Ne yaptın canım, bitti mi?
Bir dakika.
Olayın ardından öğrencilerin aileleri okula koştu. Pek çok aile çocuğunu okuldan alıp evlerine götürdü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Benim görüştüğüm okul.
İsabet olmuş o zaman başlamama.
Sonunda o çok meşhur Demet Hanım'la da tanıştık ha.
Ya gördün değil mi kendisini?
Yalnız çok akıllı kadın. Lafı nasıl döndürüp dolaştırıp o moda evine getirdi. Korkulur ha. Sıkı lokma.
Aynen öyle. Yani bana anlatma hiç. Cihan'ı nasıl ayarttığını gayet iyi biliyorum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Melda'yı falan da bir şekilde emin ol o göndermiştir orada. Hı. Şanslı da biliyor musun? Yani benim öyle kötü bir zamanıma denk geldi ki. Yani benim imkanım olsa, haberim olsa, bir de habersiz halletmiş. Haberim olsa ben alırdım yani.
Moda evine.
Evet.
Oyunculuk ne olacak?
Yani oyunculuk biliyorsun. İstikrarlı bir iş değil ki hayatım. Onun senaryosu sorun oluyor, reytingi sorun oluyor. Bir var, bir yok. Devamlı bir iş olurdu hiç olmazsa. Niye? Ayrıca ben bunca zamandır giyimine özen gösteren, giyime düşkün biri olarak vizyonum tabii ki Demet'ten daha iyidir. Gayet güzel yapardım.
Hadi samimi ol. Demet moda evine almasaydı sen yine de modacı olmak ister miydin?
Yani samimi konuşmak gerekirse şunu söyleyebilirim. Konunun Demet'le alakası yok. Yani ben aslında Demet'e kızgın değilim. Ben sadece öyle garip bir şey ki bu. Benim çok güzel bir ailem ve hayatım varmış. Şimdi ise yapayalnızım ve hamileyim. Çocuğu tek başıma büyüteceğim. Şimdi onlara baktığımda o güzel aileyi görüyorum ve bütün o güzellik benden çalındığını düşünüyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani çok garip. Şimdi böyle tek başına, ne bileyim Melis'le uğraşıyorum. Melis uçlarda yaşayan bir kız.
Bravo. Çok başarılıydınız Tülin Hanım. Nasıl güzel canlandırdınız öyle bedbaht kadını.
O bizi dinlemiş yani. Görüyorsun değil mi?
Boş ver, bu yaş grubu hep aynı. Kafana takma bak, hamilesin. Sinirlerini bozma.
Kafana takmak değil. Yani evden kaçan bu. Hem suçlu, susuyorum. Bir de buradan bana laf sokuyor.
Sakin ol.
Şu yaşlar bir an önce geçsin yani.
Seninki ayaklarını dikmiş öyle <laughs> uyuyakalmış.
Çok iyi kız vallahi Zeynep. Yok kızlarımın arasında ayrım yapıyorum falan sanma. Yani Melis'in yeri ayrı ama. Zeynep başka hani yetiştiriliş tarzıyla ilgili. Senin verdiğin her şeyi çok güzel almış yani. Çok.
Ha sen beni şımartıyorsun yani.
Öyle ama.
Hı.
Sen çok bir düşündün durdun bugün. Şu lise haberi mi etkiledi seni?
Biraz. Yani o müdüre kızıp 5 dakika bile kalamadım, orada çıktım. Halbuki yani müdürle ne işin var senin işin orada çocuklarla da.
Ama pişmanlık da var yani ha?
Yok yok, pişmanlık değil. Şey yani... Yani o çocuklara şimdi kolay olan arkanı dönüp gitmek. Ama hani kalıp o çocukları kurtarmak asıl mesele. Yani
Hı, o zaman bunu söyleyen adam gidip bir tekrar bakacak demektir.
bakacak galiba. Galiba değil bakacak ama bu sefer daha dikkatli, daha detaylı bakacak.
Nasıl istersen.
Topu atacak mısın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.